Bir tane daha low var.
Go
Adam olsaydım anasını nasıl sikiyorum?
Lower'dan gelmen lazım Ako.
Bu mu alsam?
Kapı çıkmasın.
Birini kaybettim.
Kapı.
Tünel geldi tünel.
Nice, good job. Good job.
Ulan bir türlü piklemediler ya. Tünel bende.
Tamam.
Smoke çıkacak, smoke. Smoke bak.
Amına kodumun onu.
Tünel çıkacak.
Çıktı.
Adam direkt çıktı.
Box.
Git git git, attım flash, git git git.
One more box.
Karşın
Ya ben olsaydım reload. Neydi abi? Yani
sana gelmeyecek ya, sen devam et. Körüm. Çok iyisin.
Bir tane daha.
O ne oğlum ya.
e, aimsel bir problem var. Aimsel. Alsana kardeşim, bir yere gel.
Burada. Evet,
Bir tane B kapıda. B oynasan daha iyi olur.
Arka gelmiş.
Bir smoke daha attı ya.
Oh.
Ben geçtim yavaştan. Tünel gelseniz müthiş olur var ya. Smoke bitti.
Short var abi. İki short. İki short.
Bomba düştü, iki short.
Bekle, bir de flash atacağım. Attım bir de flash. Atsana bombanı short'a.
Anahtar.
A P nerede lan?
Right.
A P öldü. A P öldü. Bir bakıyor bir tane. O da öldü. Diye bir tane flash attım.
Smoke, smoke lazım mı? Al.
Şu zaman farkı
Short'ta short'ta short'ta. Short.
Ya ananı
My bad, my bad.
beklemezseniz alacaksınız oğlum ya.
Parası diye baktım, vuramadım.
Ent ent.
Olsun her el.
Evet.
Ben B'ye peekleyeceğim ya. Vurursam girerim.
Smoke bro.
Trash.
B'ye girdim ben. At pencerede. İkisi de burada. Ölme sakın. Low.
Lan.
İyisin oğlum.
Ananı sikim çok zor lan.
Get back, get back. Short.
Long'dayım ben ha.
Short smoke diyorum.
Short oyna böyle.
Short bir.
Can you plant blue?
Dur.
ZINK.
Blue, you have bomb, bro.
Long öldü.
Nice. That's short. A B C.
Bulursam ananı sike. O ananı sikeceğim amına koyduğumun çocuğu. Fena cross bakıyor bana.
It's tunnel, it's tunnel. Nice.
Kur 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 kur, yaktım pencereyi.
Bilemem.
Watch me. Map'teki herkese vurmuşum ve B açtım. Orada atınca.
Short.
Bir tane var böyle. Smoke.
Oğlum short.
Kanka short'u bırak, mid girmişiz. City'de hala kaçıyor. İyisin.
Yapmıyoruz. Oğlum ölünce seni izlerken. Bak
Ben bir geçtim pite.
Smoke.
Site boş. Site kesiyorum ben, rahat oyna. Site hala yok. Arkaya bakıyorum, bıraktım site'e bakmayı.
Ninja, ninja, ninja. Ninja da adam. Tamam. Short.
oğlum short çıkıyor.
Nice.
Adamlar. Let's go boys.
A duyuyorum.
Long girdi, long girdi, long girdi, long girdi.
B oğlum B. İki tane B var. üç B.
A'da var, A'da.
Biri öldü long.
Yeri nerede?
Lower lower. T-spawn'a kaçıyor.
Nice.
I was.
Çok kafam karıştı. Çak.
Lower var.
Lower var.
They are waiting for you guys.
Amına koyduğumun çocuğu aklını götünden aldı.
Nice.
Oo. Bir can ha. Adam sağ duvar yapışık geliyor.
Door, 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 close. I flash out, right? Door, door.
Ya yanlış adama sıktım ya. Double door'a girmiş galiba. Evet.
Good job, bro.
Thank you.
<laughs> Short geçti mi?
Geçer.
Bir de
Oğlum geçmiş bile short.
aşağı aşağı atlayan var.
Ya gelen bombaya bak ya.
Da Nazmi sana utility baylamak yasak.
Smoke
Long. All long, all long.
olmuyor.
Three. Rampa. Nice.
See?
Lower.
Atla.
Short low H P. Short low H P.
Başka nerede?
Nazmi gördün? Ebeğin amcu.
Oğlum short'ta adam ya.
Onun anasını siktim.
Nazmi nerede görebilir ki B'de? Ben de ona bakıyorum.
Logbait attı sana.
Ben de öyle deyince amına koyayım.
<laughs>
Sana log,
Ez.
G G guys.
sana, sana logbait attılar.
<sighs>
Güzel, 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 güzel.
Aha.